Diyarbakırlıymış, adı Bahtiyar, suçu saz çalmakmış.
Heijan'ı muhtemelen tanırsınız. Özellikle Yansın Geceler ve Biz Kötüyüz Aynen şarkıları Türkiye'de bayağı bir biliniyor. Şarkıyı baştan sona dinlemediyseniz bile illa TikTok'ta bir klibe denk gelmişsinizdir diye düşünüyorum. Bu şarkıyla birlikte sanki gerçek silahmış gibi boncuklu tabanca gösteren bazı ergenler vardı. Belki onları hatırlarsınız. Neyse, bu arkadaş ve bir iki tane rapçi geçtiğimiz saatlerde gözaltına alındı. Muti denen de bir arkadaşı var biliyorsunuzdur. Onun hakkında da yakalama kararı var. Ancak kendisinin şu anda nerede olduğu bilinmiyormuş. Ve polis kendilerinin evine baskın da düzenledi. Görüntüleri de saniye saniye kaydetti. Evde buldukları şeyler ise bir hayli göz korkutucu. Tabancalar, uzun namlulu silahlar, uziler, bilmem neler, mermiler. Yani anlayacağınız evde gerçekten yok yok. Bu arada bu silahlar gerçekten airsoft silahları da olabilir. Yani bilmiyorum, emin değilim. Böyle bir ihtimal de var ancak evde birçok mermi de görünce birazcık şüphelenmedim değil yani. Airsoft'ta da mermi kullanmıyorlar sonuçta. Belki tabanca gerçektir, diğerleri airsoft'tur, bilemeyiz. Ancak haber sayfalarına baktığımız zaman haber sayfaları bunları silah ele geçirildi olarak yazmış. Yani bunlar gerçek silah da olabilir. Henüz bir açıklama gelmedi. Zaten haklarında herhangi bir tutuklama kararı çıkarsa da muhtemelen bundan dolayı çıkar. Kendilerinin evine aslında suç ve suçluyu övme suçundan dolayı baskın düzenlendi. Fakat büyük ihtimalle bundan değil de silahları ruhsatsız olduğu için ceza alacaklar. Çünkü o uzun namlulu silahlar eğer ki gerçekse ruhsatlı olma gibi bir şansı zaten yok. Türkiye'de kaç kişide öyle uzun namlulu bir silah var ki? Yemin ediyorum üstadı anladığımız saatlerdeyiz. Bu arada şunu da söyleyeyim çünkü bazıları yorumlara şey yazmış işte. Şarkı sözlerinde suçtan bahsetmesi özendirmek mi oluyor bilmem ne. Bununla alakalı sizlere önce bir video izleteyim. Ardından üzerine birazcık sohbet edelim.
Uyuşturucu kullanmayın. İyi bir şey değil. Hatta bu ülkede uyuşturucudan bahsetmek de çok tehlikeli. Ezhel, değil mi? Deep Turkish Web, Murda. Rapçi Furkan diye biri var. Mesela o da içeri girdi ama o hak etti gibi. Onun şarkısı biz uyuşturucuyu Fatih'ten alıyoruz. Kadıköy'de içiyoruz. Yanımda Osman Nuri Şevki var. O bir şarkı değil, o bir ihbar amına koyayım. Ona...
Aynen bu abinin de dediği gibi bir insanın şarkısında bir şeyden bahsetmesiyle o eylemi yapıyormuş gibi anlatması aynı şey değil. Yani mesela bir rapçi şarkılarında ot der falan, bunda hiçbir sıkıntı yok. En azından <laughs> bence yok yani. Ama bazıları var gerçekten abartıyor. Yok otu şundan aldım, yaktım, içtim, kafa bir milyon da bilmem ne. Gittik emaneti çektik, Süleyman abiyi vurduk, banka soyduk, hırsızlık yaptık, gasp yaptık <laughs> yani. Oğlum bunlar resmen bir ihbar lan. Yani bu şarkı sözlerini Türk dizi filmleriyle karşılaştırmak bence çok saçma. Hani insanlar diyor ya Türk filmlerinde de adam öldürme var. Bunlar niye özendirme sayılmıyor falan. Yahu sen filmlerin gerçek olmadığını biliyorsun. Ama bazı kendini mafya sanan rapçiler gerçekten de bu hayatı yaşadığını iddia ediyorlar. Yok gittik o adamı vurduk, yok gittik bu adamı vurduk. E sen bu adamları tabii ki gözaltına alırsın. Kusura bakma. Bakın Heijan böyle birisidir veya değildir demiyorum. Kendisini çok net tanımıyorum sonuçta. Ancak sen klibinde silahla dolanırsan, yok belde emanet şunu öldürdük, bunu vurduk, böyle cinayet işledik dersen o zaman tabii ki senin ifadeni alırlar. Bu Gerçekten çok normal bir şey. Zaten bu olayın sonuçlarını da yakında görürüz. Eğer gerçekten suçlularsa hapse girerler. Şayet masumlarsa ve silahlar da gerçek değilse o zaman da serbest kalırlar. Yani şu an bu konu hakkında yorum yapmanın çok bir anlamı yok. Çünkü ben şu anda iyi ki tutuklandılar dersem eğer ki ve silahlar sahte çıkarsa ben suçlu olurum. Ama tam tersi bu adamları tutuklamak saçma dersem de o zaman da haksızlık etmiş olurum. Yani adamların evlerinden neler çıktı neler. Bir de üstüne kliplerinde gerçekten de böyle bir suçluyu övme şeyi varsa bence bu tür şeylerin olmaması gerekiyor. Yani adam öldürmekten bahsediyoruz. Bu ciddi bir suç. Her neyse, sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.